Kapalı. Birinci sırada Kampüste Çadır diye bir T T var. Bu T T'yi açanlar muhtemelen, hatta muhtemelen değil, bu T T'yi açanlar öğrenciler. Yani burada ev sahiplerine karşı, bu özel apart ve yurtlara karşı açtıkları bir T T var. Sebebi ise artık evlerin, e, apartların, yurtların çok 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 pahalı olması. Ve yani normal, özellikle okuyan bir bireyin bunu karşılayamayacak olması. Ya Türkiye'de evet her şey pahalanıyor. Her şey maalesef kötü durumda ama e, bu üniversite okuyan gençlerin hayatına baktığın zaman belki de ilk defa bu noktaya geliyor bu iş. Yani kalacak yer bulamıyorlar çünkü her şey çok pahalı. Lan hele ben şeye çok şaşırıyorum, yani bu İstanbul'da evde yaşamaya çalışan öğrenciler ne yapıyor? Yani küçük şehirde belki hani daha ucuzdur kiralar falan, halledersin. E İstanbul'da falan, ne bileyim İzmir'de, hani çok kötü mahallelerde değilsen acaba nasıl yapıyorlar bunu lan? Yani on kişi bir evde falan mı kalıyorlar? Bir ev <laughs> harbiden bir evi on beş kişi falan mı tutuyor acaba? Allah kolaylık versin. üç bin beş yüz kira veriyor Hisar üstünde demiş. Yani iyi bulmuş yine üç buçuğa. Yani kampüste çadır mı kuralım demiş öğrenciler de. Bence mantıklı lan bu arada. Yani müthiş de bir protesto. Ki yani şimdi biliyorsunuz bir süredir özellikle bu korona morona, bu ev sahiplerinin bazılarının evleri kısmen boş kaldı. İşte şimdi tekrardan öğrenciler dönecek, şu olacak bu olacaklar diye saplamaya başlayacaklar. Yani hatta insanlar yazıyor işte, biz bakıyoruz iki yüz lira arttı ev bir günde, beş yüz lira arttı bir günde falan diye yazan arkadaşlar var. Yani biliyorsunuz biz bize yeteriz arkadaşlar. Bunu hep söylemişimdir. Yani Türkiye'de maalesef halk bu şekilde çalışıyor. Biz bize yeteriz Allah'a şükür. <clears throat> Öğrenci evi kiralarına gelen zamlardan sonra beş yüz kişi bir artı bir ev tutmuşuzdur. Yurt ya da ev kiralamak için yeterli olan para diye paylaşılmış. Yurt, apart ev kiraları artışları sonrası öğrencinin tek yaşam alanı kampüs kalıyor diyor. Sene sonunda da bursa elli lira zam gelir. Tabii canım elli lira geliyor. Şu an kaç, ne kadar? K Y K bursu ne kadar, şey kredi bursu ne kadar şu an? Ben en son bıraktığımda beş yüz elli miydi? beş yüz müydü? altı yüz elli mi? <coughs> Şaka gibi ya. İçler acısı oğlum.
Ben ilk başladığım sene dört yüz lira mıydı? üç yüz elli lira mıydı? Ya üç yüz elli liraydı ya dört yüz liraydı. İşte her sene elli elli falan atıyor üstüne. Yani altı yüz liraya acaba ne yapmalarını, yani ne, nasıl geçinmelerini bekliyorlar bilmiyorum ki. Ne yapacak ki öğrenci altı yüz? Ulan dışarı çıkıp bir yemek yiyeyim dese zaten elli lira gitti. Bir gün bir kere bir çıkayım da yemek yiyeyim dese ellisini bıraktın zaten. Allah kolaylık versin. Oğlum çok zor ya. Ya bana bak lan, bir de benim K Y K bursuma faiz getirip duruyorsunuz. Vallahi bir koyarım tokadı. Vergi borcu olarak gözüküyor bir de, içime sıçtım geçen gün. Lan dedim şirketin şeyi hani neyi ödemedik acaba? Hani açıkta vergi borcu mu kaldı? Yine ben onu ödemiştim ya bir dönem. Yine kalmış oradan. Üstüne faiz bindirip durmuşlar. Ödemiyorum lan o <laughs> zaman. Allah Allah, şunlara bak ya, yüzsüzler bir de. Tamam dur ödeyeceğiz işte. Kaçmıyoruz bir yere. Veriyoruz her ay her ay ödüyoruz zaten. Lan acaba ödemesek de ne bileyim belki borçları falan silerler ya. Ödemezsek icra gelir mi? <laughs> Ödemesem icra gönderirler mi? Gerçi neyi alacaklar icrada ki? Gelir mi lan? Keşke bunu demeseydik. Neyi alacak ki icrada? Bilgisayar falan alabiliyorlar mı? Bilgisayar benim değil ki, şirketin. Ha ha. Dıbıs. <laughs> Bilgisayar Bahadır Telci'ye ait değil ki. purplebixi Medya'ya ait arkadaşlar. Tık tık. <clears throat> Şirket senin, o iş öyle olmuyor. Bu tüzel kişilik sayılıyor. Neyse. Boş ver, hallederiz bir şekilde. Koltuğumu alırlar, iyi dedim. <laughs> E mecbur ödeyeceğiz. Ne yapacağız oğlum? Kapımıza gelecek şey değil ya. Şöyle bir tane var. İcram var benim bir tane. Bin liralık icram var. <laughs> İki senedir bekliyor orada. Ödemeyeceğim. Ödemiyorum. En fazla gel, gelsin alsın pezevenk. Ne alacak ki? Masayı al git bin lira işte. Tamam, Allah kolaylık versin. Gelirseniz alırsınız. Vallahi icram var şu an üstümde. O yüzden bankalar bana kredi kredi kartı falan vermiyor. Diyorlar ki ödeyin kaldıralım. Ben diyorum ya ödemiyorum. Ne yapacağım kredi kartına? İstemiyorum. Kredi de istemiyorum. Varsa yerim, yoksa yatarım aşağı. <coughs> Arada arıyorlar. Beyefendi bakın şöyle böyle, ödemiyorum ulan. Bu arada ödemememin sebebi yani şeylik yapmaları, zırtoluk yapmaları.
Turkcell Superbox. Turkcell merhaba. Ee, Superbox aldım ben. İz-, ta İzmir'deyken, öğrenciyken. Çalış ya benim orada çekmiyordu. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. <clears throat> En son iptal ettirebildim. Ve bana şey dediler, hani sizin evinizde bu çalışmadığı için, hizmet alamadığınız için normal bir şekilde bize para ödemeden iptal edebilirsiniz. Ettim, bana bir fatura geldi. Hem fatura var, hem modem bedeli var, hem işte ne bileyim ee, şey var. İptal ettiğim için para. Lan dedim bir, modemi benden istemediniz. Niye modem parası ödüyorum? İki, cayma bedeli ben ödemeyecektim. Niye ödüyorum? Bana o şekilde dava açıyorlar falan. Ben de ödemiyorum. Yani beklersiniz öyle. Sonra işte çıkartmışlar şeyi falan da. Ee, ne, modem bedelini falan çıkarttılar ama hala duruyor öyle. Sonra beni icraya verdiler. Sabah babam aradı. Oğlum ne icraya gelmiş. Ve bir de babamı aramış. Numarasını nereden buluyorsa o da ayrı bir suç. Orada öttüreceğim. Orası bambaşka bir mevzu. Benim babamın telefonunu nereden buluyorsunuz lan? <clears throat> Neyse. Ee, aynen kanka, sayende Turkcell battı birkaç. Batma mevzusu değil valla, uğraşsın dursunlar, uğraşıyorlar da ödemiyorum yani, bin lira ödeyemeyeceğim bir para değil. Ama hakları da değil, ödemeyeceğim. İcraya veriyorlar. İcra kağıdı geldi bana. İcra kağıdına red yazdım. İtiraz ettim. Ee, ondan sonra o icradaki bir abiyle konuştuk, tanıdığımız. üç yıl uğraşırlar sırf bu iptali, şey, bu reddi kaldırabilmek için de. Dedim iyi uğraşsınlar. üç sene sonra görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın ya. Ödemeyeceğim oğlum. Hak, hakkı olsa tamam mı? Desek ki ya kardeşim şu kadar borcum var ödeyeyim, ama bana diyor ki bunu ödemeyeceksin. Sonra diyor ki öde. Modemi gönderiyorum. Modem parası da istiyor üstüne bir de. Oldu, var mı başka? <clears throat> Neyse. <coughs> Öyle bekleyeceğiz bakalım. Moleküler biyolog kırk yıllık evde İstanbul depremini beklerken makarna yiyor, tütün içiyoruz. Ev sahibi yüz elli lira zam yapıyor, geri ödemeli K Y K elli lira. Ulan K Y K'mdan yüz bit sonra sike sike <laughs> diyeceğiz zaten demiş. Eyvallah abi, teşekkür ederim, iyi olur valla. Fark et. Macchiato ne lan? Macchiato ne? Hayır, neyli kahve? Yumuşak içim değil, erkek kahvesi. <clears throat> Geldim. Kahve istiyor mu dedi de. Cahillendin. <laughs> Ne, ne bilmiyorum arkadaşlar. Ayıp mı yani? Macchiato'da ne var? Ne var macchiato'da? Kahve var.
Aşkım.
Heh.
Kol ne ya? Niye? Başka bir yerden söyle. Ötekiler kapalı mı? O ne? Ya Türkçe konuşamıyoruz muyuz abi biz? Şu, re- rezerv, şu bu bir şey. Ne? Tamam, iki tane söyle o zaman. İki tane söyle o zaman. Küçükse iki tane söyle, iki tane yaz. <clears throat> İsterim. Allah'tan belamı. Hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <coughs> Ee, üç kişi kalıyor nasıl olsa koymaz onlara mantığıyla ev sahiplerinin haksız kira artışlarıyla yurt apart fiyatlarının beş yıldızlı otel fiyatlarıyla yarıştığı ortamda üniversite öğrencilerine sesi olmak zorundasınız demiş bir vatandaş da. Bu şeyler ne kadar? Yurtlar, özel yurt. Mesela özel yurda gitmek istesem, normal bir özel yurt. Böyle çok kötü de değil. Müthiş en lüksü de değil. bin beş yüz iki bin. <clears throat> Ee, aylık mı? bin beş yüz iki bin. Aylık iki bin mi? What the fuck? Orkun Işıtmak'ın bir videosu var, ona bakalım yurtlarla alakalı.